Neden veriyi dijitalleştirme ihtiyacı duyduk? Belki buradan başlamamda fayda olabilir. Tav Havalimanları olarak on beş havalimanı ve altı servis şirketinden oluşan bir organizasyondan bahsediyoruz. Kazakistan'dan Gürcistan'a, Gürcistan'dan Antalya'ya, Tunus'tan Medine'ye bir coğrafya e, dağılımı var. Bunun dışında altı servis şirketiyle farklı farklı operasyonel alanlarda faaliyet gösteriyoruz. Duty free, güvenlik, yer hizmetleri, teknoloji, sadakat sistemleri, airport hospitality dediğimiz başlığın altında faaliyet alanlarımız var ve havalimanları işletmemiz var. Şimdi bu kadar çok operasyonel çeşitliliğin ve coğrafi çeşitliliğin olduğu bir organizasyonda veriyi manuel toplamak ve bunları işlemek ve bunu bir sürdürülebilirlik performansı için anlamlı hale getirmek neredeyse imkansız. Farklı alanlarda, farklı operasyonel alanlarda faaliyet gösteren altı servis şirketi ve havalimanı işletmeciliğinin hepsini bir araya koyduğunuzda bu operasyonel çeşitliliği ve coğrafi çeşitliliği bir anda yönetmek ve buradan e, hizalanmış, ortak amaca yönelmiş bir sürdürülebilirlik performansı çıkarmak oldukça e, ciddi bir mücadele alanı. Bunun içinde manuel işlemleri, manuel süreçleri kullanmak e, bize fayda sağlamıyor, bilakis bizi yavaşlatıyor. İşte burada verinin dijital toplanması ve dijital olarak anlamlı hale getirilmesi için bir takım e, altyapılara ihtiyacımız vardı. M A P'le burada buluştuk. E, yolumuz burada kesişti. Çok da iyi oldu çünkü tam olarak ihtiyacımızı karşılayan bir e, altyapıdan, bir yazılımdan, bir dijital altyapıdan e, bahsediyoruz burada. Bu çeşitliliğin içinde e, en önemli konulardan bir tanesi bu geniş yelpazede veriyi toplamanın yanında verinin tutarlılığını da E, test edebilmek, tutarlılığını da izleyebilmek. Bu anlamda da M A P'in bize katkıları var. Bu kadar çok e, taraftan topladığınız veride hem zamana bağlı olarak e, trendleri görmeye çalışırken hem lokasyonlardaki e, farklılıklara dikkate alarak e, aynı indikatöre ait verilerin size sunulduğu zaman tutarlılığını da gözden geçirmemiz gerekiyor. Tabii bütün bunların altında ne var? Şeffaflık var. Çünkü biz halka açık bir grubuz. Doğal olarak e, paylaştığımız bütün verilerin, halka açık platformlarda paylaşılan bu verilerin tutarlılığı önemli, gerçekliği önemli. E, biz bunları M A P üç yüz altmış tarafında yönetmeye çalışıyoruz. E, bütün bu platformlarda paylaşmadan önce M A P'e yüklenen, M A P'te toplanan bu verilerin karşılaştırılması, kıyaslaması, bize sunduğu dashboardlar aracılığıyla bunları yapıyoruz tabii. Bu anlamda hayatımız çok kolaylaştı. O yüzden diyebilirim ki verinin evet toplanması, belli şablonlar altında raporlanması, bütün bunların hepsi çok kritik. Burada bir verimlilik arıyoruz, burada bir hız arıyoruz, etkinlik arıyoruz. Ama bunun yanı sıra bütün bu verinin kendi içinde tutarlılığının kıyaslanması, e, birbiriyle hizalanması, bu çeşitliliği e, anlamlı bir sürdürülebilirlik performansına dönüştürmesi anlamında bizim için çok kıymetli. İyi ki yolumuz kesişmiş, iyi ki beraberiz. Bundan sonraki dönemlerde de e, birlikte daha başka veri görselleştirme çalışmalarında e, birlikte olmayı umut ediyoruz, diliyoruz.